Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toybox açılımı yapacağız. üç tane toybox'um, üç tane toybox'umuz var. O zaman hadi geçelim. Evet, şuradan şöyle açıyoruz. Açalım. Şöyle. Şöyle açtık. Evet, bu var. Mavi var. Kırmızı var. Açıyoruz. Şöyle. Birincisini açalım. Ne çıkacak? Kırmızıdan. Açalım. Şöyle açtık. Böyle göstereyim. Biraz sakızları şu kadar böyle kenara koyacağım sakızları. Evet arkadaşlar, şöyle bir emoji çıktı. Bir de böyle açıyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hesap makinesi veya e, ses kaydedici çıkartabiliriz inşallah. Açamadım. Şöyle açalım. Heh, açıldı. Ve bir tane böyle bir şey açalım. Ne çıktı? Bu ne? Arkadaşlar uçak çıktı. Birinci şeyimizi şuraya kenara koyalım. Şöyle göstereyim size. Böyle bir de bu var. Arkadaşlar böyle ses gelebilir. Şey olmasın. Evet arkadaşlar, videoya devam diyoruz. Şimdi pembe kutuyu açacağım. En sonunda mavi. Hadi açalım. Şöyle açalım. Pembe şeyi de. Aa, şansa bak. Bunun içinden de kırmızı çıktı. Açtık. Şöyle bir emoji. Böyle ikinci emoji. Böyle ikinci emoji. Şöyle alalım, kutuyu açalım şimdi. Açtık. Arkadaşlar burada ben bir şey fark ettim. Ha, çıkmış pardon. Sakız çıkmadı diye gördüm. Şöyle açıyoruz. İçinden bu ne? Arkadaşlar hep yapmalı bir şeyler çıkıyor. Ben bunlara bakacağız. Arkadaşlar videonun sonunda yapıp size göstereceğim hepsini. Bu ikinci şeyimiz. Şöyle bir şey. Arkadaşlar son kutu box'umuz. O zaman açalım. Yeşil bu da. Tam erkeklerin rengi. Erkek, erkeklere buradan selam olsun.
Buradan açalım. Şöyle yırtarak. Şöyle sakızımızı şu kenara koyalım. Biraz daha açalım. Şunu şuna koyalım. Arkadaşlar son paketimiz şöyle. Şöyle gözüküyor. Son paketimizden inşallah güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Evet arkadaşlar. Bir bakalım ne çıktı. Şuradan açılıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle mi olacak? Böyle olacak. Oldu da. İçinden başka bir şeyler de daha çıktı. Bu ne ki? Başka bir şey de çıkmadı. Bunu da şuraya takıyoruz galiba. Ne oluyor ki böyle? Ne oldu? Arkadaşlar ben bak buymuş. Bu ne ki? Ha, arkadaşlar. Bunu herhalde bakın şurada tutuyoruz ve ne, ne oluyor? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Çok gereksiz bir şey gibi. Bakıyorum ama. Evet. Biraz katlayıp bir daha katlayalım. Ne oldu şimdi? He, dondurma oldu arkadaşlar. Şimdi gördüm. Arkadaşlar birinci şeyimizi buraya koyduk. Şimdi ikincisine geçelim. Hangisiydi ki? Bu öbürü. Bunlaymış. Bunu sonra sakızlarını çiğneyeceğiz. Bakalım ne yapıyor. Hı, gel. Şunları şöyle. Arkadaşlar böyle göstereyim. Şöyle yapıyoruz.
Ha arkadaşlar, labirent gibi. Bence labirent. Hı, tamam oldu. Oldu şöyle. Bakıyorum. Bu değil. Bu. Nerede? Ha. Evet. Arkadaşlar düşündüğüm gibi şöyle. Şöyle oynayayım be. Allah. Allah kırdım arkadaşlar. Yerden taktık. Nereden başlıyoruz ya buna? Arkadaşlar bakın şöyle labirent gibi. Şöyle oynatıyoruz sarı şeyi. Arkadaşlar bu sarı şeyi oynatıyoruz. Ay. Böyle bu sarı şeyi burada labirent gibi. Evet. Son şeyimize geçelim. Şöyle yanına koyalım. Nasıl oluyormuş? Bu eğlenceli olabilir arkadaşlar. Tek biraz labirenti beğendim. Hepsi çok kötüydü. Evet. Şöyle oldu bu. İlk aşaması. İlk aşaması ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor ki bu arkadaşlar? Denedim şu az önce şu yerde ama yapamadım, olmuyor. Bu ne işe yarıyor? Yorumda yazabilirsiniz. Şöyle. Bunu takamadım daha doğrusu. Şöyle kırmızı bir şey vardı. Böyle arkasına takılıyor diyor şöyle. Bakıyorum arkadaşlar. Hı, üstüne mi takıyoruz?
Parmak işareti var. Şöyle. Arkadaşlar çok kötü oldu. Hepsi çok kötü. Almayın. Vallahi almayın. Şansınız varsa alın yani. Arkadaşlar yani çöplerimiz bunlar. Üçlü almıştım. Normal gidip tekli alsam daha iyi olabilir de ama keşke onları tekli alsaydım. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkanları gösteriyorum. Şu ilk dondurmamız. Dondurmamız böyle. Bu da labirentimiz. Labirent şöyle göstereyim. Düştü. Neyse. Arkadaşlar. Ve son olarak da uçağımız. Çok kötü bir uçak oldu ama. Şöyle görürüz. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, videonun sonuna getiriyorum. Pardon. Bu arada söylediğim için. Evet. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.